Ezan Muhammed'i okundu mu?
Okunmak üzere hocam.
Şimdi ilim hakkında hadis-i şerifler beyan ediyorduk. Devam edelim hadis-i şeriflerimize. Bizim konumuz, derslerimiz hadis-i şerifler. An İbni Ömer radıyallahu anhuma dedik. Orada kaldık. İnne mine şecereti şecereten la yeskudu verakuha. Peygamber Efendimiz buyurdu ki ağaçlardan bir ağaç vardır ki yaprak dökmez. Yaprağı dökülmez. Ve inneha o yaprak dökmeyen ağaç ne gibidir? Mislül müslimi. Müslümana benzer. Müslüman gibi kemalat sahibidir. Olgunluk sahibidir. Fehaddisuni. Onu bana haber verin buyurdu Peygamber Efendimiz. Yani böyle sahabe efendilerimiz toplanmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaaz ediyor. Vaaz ederken böyle bir şey soruyor. Bu ağaç nedir? Haber edin. Ma hiye hiyen nahla. Tabi sahabe efendilerimizin aklına gelmedi. Kimisi şu ağaçtır dedi, kimisi hatta Hazreti Ömer Efendimizin oğlu işte Abdullah bin Ömer radıyallahu anh diyor ki benim aklıma geldi aslında hurma ağacıdır demek ama diyor orada babam var. Hazreti Ömer Efendi. Ebu Bekir Sıddık var radıyallahu anh. Sonra diyor diğer sahabeler var, büyükler var. E ben diyor onların yanında şimdi konuşmak edepsizlik olur diye diyor. Edebe riayetsizlik olur diye söylemedim diyor. Sonra Peygamber Efendimiz diyor hiyen nahletu, o hurma ağacıdır. Yani burada hurma ağacı mümine benzetilmiştir. Neden? Mümin çünkü imansız geçirdiği bir saniyesi olmaz da ondan. Nasıl ki hurma ağacı hiç yaprak dökmez, mümin de imansız hiç kalmaz. Elham. Rabbim imandan, İslam'dan, sünnet-i seniyeden ayırmasın bizleri cemaat-i Müslüman. Allah ayırmaz da biz ayıracak yanlış işlere düşmeyelim.